Dostlar, Boğaziçi Üniversitesi son bir ay içerisinde pek çok kirli olaya sahne oldu. Belli ki birileri düğmeye bastılar ve Taksim'deki Gezi Parkı kalkışmasının bir benzerini sahneye koymak istiyorlar. Bunun için de bu defa sadece kafası değil, başka ahlaki zaafları da çürümüş olan insanlar kullanılmaya başlandı. Türkiye üniversitelerinde örgütlenen LBGT'li hainler bu defa önce rektörü bahane ettiler. Arkasından Kabe fotoğrafına, büyük posterin ortasına şahmeran koyarak Kabe'ye bir saldırı gerçekleştirmeyi denediler. Şimdi belli ki bu bir nabız yoklaması. Acaba Türkiye'deki Müslümanlar böyle bir işe nasıl tepki verecekler? Bizim kutsallarımıza böyle adım adım bir saldırı, bir deneme yapılıyor. Efendim, Kabe posterine saldırıdan önce, daha önce de bir saldırı olmuştu. Kabe'de gerçek bir saldırı olmuştu. Kısaca <clears throat> ona değinmek istiyorum. Sonra oradan Boğaziçi'ne geleceğim. Şimdi 20 Kasım'da başlayıp 4 Aralık'a kadar devam eden 1979 yılındaki meşhur Kabe baskını olayı. Suudi Arabistan Ulusal Muhafızlar Ordusu'nda görev yapmış olan bir arkadaş etrafına topladığı takriben 300 kişilik bir grupla birlikte Kabe'de bulunan insanları rehin aldı. Niyetleri bunların Suudi Arabistan Krallığını devirmekti. Bu mücadele 14 gün sürdü. 14 gün sonra kolları çapraz olarak kesilerek cezalandırıldılar. Efendim operasyonu kiminle yaptı Suudiler? Kendi askerlerine tam güvenemediler. Pakistan ordusundan asker getirdiler ve Kabe bölgesine Hristiyanların girmesi yasak olduğu için Fransa'dan bir özel tim getirdiler. O tim de Kabe'ye girmeden önce kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu. Yani hile-i şeriye dediğimiz olay. Müslüman oldular ve Pakistanlılarla birlikte Suudi isyancıları öldürdüler. 170 kişi öldürüldü. Kendilerine müdahale edenlerden de 120 kişiyi onlar öldürdüler. Efendim bu arada 140 kişi kolları çapraz kesilerek cezalandırıldılar. Evet, isim Cüheyman el-Huteybi, isyancıların başı. Şimdi tabi Fransız ordusunun Hristiyan askerleri sonra kendi memleketlerine döndüklerinde gene kendi dinlerine devam ettiler. Bu Suudilerin bulduğu bir hile idi. Şimdi dönüyoruz Boğaziçi Üniversitesi'ndeki put kavminin çocuklarına. Put kavminin çocuklarına. Bunlar adı Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin. Ne acı, anneleri babaları Müslüman. Bunlar LBGT'li, yani halk arasında izbe dedikleri kesimden bütün üniversitelerde örgütleniyorlar ve kime hizmet ettiklerini çok iyi bildiğimiz, anladığımız insanlar. Kabe'nin büyük posterine şahmeran yerleştirip ortasına böyle bir saldırı gerçekleştiriyorlar. Birisi düğmeye basıyor belli. Taksim'deki gezi olaylarını Alman istihbaratını yaptığı noktasında kesin hükümlerimiz var. Devletimizin istihbarat örgütünün de yaptığı çalışmalar var. Tabii ardından <clears throat> bir hüzün hepimizi sarıyor. Şahsen benim baktığım noktadan en çok üzüldüğüm şu. Bu put kavminin çocuklarına bugün gereken tepki verilmezse yarın bunlar 50 kişi, 100 kişi, 200 kişi bu izbe takımı gelip Sultanahmet Camisi'nin duvarlarına pislik sürebilir. Aynı edepsizliklerini orada yapabilir. Süleymaniye Camii'nde yapabilir, Beyazıt Camii'nde yapabilir. Bunlara, bunların anladıkları dilden bir cevap vermek.
Ben şöyle bir bakıyorum. Kimler Türkiye'de halkının %99'u Müslüman bir ülke diyoruz. Efendim, Diyanet diye bir teşkilat var bu memlekette. 85 bin cami var. Bu camilerin imamları var, müezzinleri var. 61 İlahiyat Fakültesi var. 38'de İslami İlimler Fakültesi var. Buralarda 630 profesör görev yapıyor. Yani yeni tabirle fıkıh alimi görev yapıyor. Ve Türkiye'de binlerce İslami hassasiyete sahip, İslami değerleri korumaya and içmiş olan vakıf ve dernek var. Binlerce. Peki bunlar neredeler? Böyle bir saldırı yapılırken neredeler? Hiç çıt çıkmıyor. Ortada kala kala bir tek Süleyman Soylu denen bir baba yiğit. Hükümeti temsilen Süleyman Soylu konuşuyor bu soysuzlara karşı. Sadece Süleyman Soylu mu bu dinin sahibi? Kardeşim, neredesiniz? Neredesiniz? Allah'tan korkun, bir ses verin yahu. Önümüzdeki cuma geliyor, hiç olmazsa Türkiye'deki bu kadar camide 10 milyon, 15 milyon, 20 milyon bir imza toplayın. Sizi protesto ediyoruz deyin. Öbür dünyada karşınıza çıkacak bir imza atın yahu. Ya bu kadar mı üzerinize ölü toprağa serpildi? Allah'tan korkun ya. Yani ben de demiyorum ki gidip orada bunları tek tek gırtlaklayın demiyorum. Böyle bir şey de İslam'ın cevaz verdiği de bir şey değil belki. Yani bu benim alanım dışında bir şey. Ama arkadaş, yani bu put kavminin çocuklarına da bunların anlayacağı dilden bir cevap verilmezse bunlar azgınlıklarını artıracaklar. Yani bu işin sonu nereye gidecek? Bunlar böyle Kabe'ye saldıracak, camiye saldıracak, mezar taşlarını kıracaklar. Köpeksiz köyde eli değneksiz gezecekler ve bizden hiç ses çıkmayacak. Sayın Diyanet İşleri Başkanı, sizin pek çok konudaki hassasiyetlerinizi biliyoruz. Ama bu konuda sizden ses çıkmadı da benim sağır kulağım duymadı mı acaba? Cuma gün bu hususta bir hutbe verin camilerde. Bir şeyler yapın. Önce Müslüman olduğunuzu, sonra devlet memuru olduğunuzu hatırlayın. Hepinize saygılar sunuyorum efendim. Umutla bekliyoruz Diyanet'ten ve nüfusunun %99'u Müslüman olan halkımızdan soylu bir tepki bekliyoruz bu put kavminin çocuklarına karşı.